Hava alarmı başladı. Gece saat. Az önce elektrikler gitti. Artık iş jeneratörlere kaldı arkadaşlar. Buraya gelirseniz pek çok sayıda jeneratör sesi duyabilirsiniz. Ukrayna'nın Kiev şehrindeyim. Bir ev kiraladım. Elektrikler gitti. 2 saattir yok. Her gün belirli saatler arasında elektrik kesiliyormuş. Jeneratörle sağlanan yerler var. Şöyle de göstereyim dışarıya. Şu aşağıda olan yerler hepsi jeneratör. Şimdi dışarıda çıkacağız jeneratör sesinden. Bayağı bir gürültü mevcut. İşte Ukrayna'da yaşam böyle. Elektrikler yok. Ama jeneratörlerle buradaki marketler, yanında da başka bir market elektriğini jeneratörle sağlıyor. Bir tane AVM'nin jeneratörünü görmüştüm. Bizim Türk markası Aksa kocaman bir jeneratör kullanıyordu burada. Yine bir başka jeneratör. Geçen sene bir vlog çekmiştim. Adını da Jeneratörler Şehri Kiev koymuştum. O günden bugüne pek değişen bir şey olmamış. Evet, elektrikler jeneratörle sağlanıyor. Bugün bir de hava alarmı oldu. Bir okuldaki öğrencilerin hepsini arka arkaya sıralamışlardı. Arka arkaya sıralayıp sığınağa götürdüler çocukları. Bütün okulun çocuklarını. Daha sonra şimdi buradan karşıya da geçemeyeceğiz. Işık çalışmıyor. Neyse şurada ileriden. Neyse sığınağa götürdüler çocukları. Tehlike geçince tekrardan sıralı halde okula soktular. Tabii sığınaklar da soğuk oluyor elektrik olmadığı için.
Buradaki markette jeneratörle elektriğini sağlıyor. Ukrayna'da yaşam bu şekilde devam ediyor. Hava soğuk. Eksi derecelerde şu an. Bir Ukraynalı askerle de konuştum. Savaşın biteceğini şu an için görmüyorum dedi. Daha birçok konuya girdik. Bayraktar olsun, Şahida dronları olsun. Durum bu şu anda. Savaşın üzerinden yaklaşık 4 yıla yakın bir zaman dolacak ama halen savaşın verdiği o insanlara verdiği eksi tarafı devam ediyor. Ama buna rağmen her türlü insanlar yaşamlarına devam etmek zorunda. Karanlık da olsa bir şekilde hayat akıyor. Geçtiğimiz hafta Cuma günü Kiev'e bir saldırı olmuştu. Saldırıda vurulan binalardan birinin önündeyim. Şu en üst kat drone saldırısına uğradı. Son hali de bu. İşte geçtiğimiz Cuma günü 430 tane drone gönderilmişti. Bunlardan kaçının düştüğünü bilmiyorum ama o saldırıda hasar alan, zarar gören, pert olan araçları görüyorsunuz. Ukrayna'da yaşam bu şekilde devam ediyor. Metrolar çalışıyor, hayat normal akışında Ukrayna'da devam ediyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi metroya gireceğiz. Bileti nereden alıyorduk? Şuradan biletimizi de alalım. Trenimiz geldi. Dünyanın en derin metrosu Ukrayna'nın başkenti Kiev'de bulunuyor. Bazen drone saldırısı ya da füze saldırısı olacağı zaman insanlar metrolara sığınak olarak kullanıyorlar. Kiev'in kalbi burası. Meydan Nezalejnosti. Bağımsızlık Meydanı'ndayız. Ukrayna için önemli yerlerden bir tanesi. Şu karşıda da savaşta hayatını kaybeden askerlerin anısına bayrak koyup mum yakıyorlar. Fotoğraflarını paylaşıyorlar.
Ukrayna'da savaşta hayatını kaybeden askerlerin anısına burada fotoğraflarını koyup onları yad ediyorlar. Böyle bir sembolik anıt mezar. Burada yabancılar da var. Amerikan askerleri, İsviçre bayrağı var, İngiltere bayrağı var, Almanya bayrağı var. Özgürlük Meydanı'ndaki görüntüler bu şekilde. Ukrayna'nın kalbinden.